Merhaba arkadaşlar. Bugün mikroskop açılımını yapacağız.
Kutu açılım videosu, like like.
Böyle, evet, böyle bu kısmı bunun üstüne takarak telefonla bazı şeyleri çekebiliyorsunuz.
Sırada bu da var.
Şimdiden söyleyeyim. Makas kullanırken dikkat etmeyi unutmayın.
Tamam.
Keselim.
<laughs> Gerçi burada kesilmişi var. Evet. Çıkar çıkar çıkar. Buraya doğru. Şuraya koy.
Vah, bak bak bak.
Can you see it? Sen geç karşıya geç.
Çok güzel.
Allah Allah.
Hadi hemen çıkartalım eşyalarımızı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir sürü parça çıktı. Bottles. Bottles dedim.
Şunlar.
Bunların adı ne?
Bunlar layer mı deniyor buna?
Cam.
Tamam.
Tamam, olabilir.
Bunları üstüne koyup bakıyoruz.
Bu ne? Bu örnek parça mı?
Herhalde. Onun gibi yapacağım diyor. Buna da telefon mu konuyor? Ne yapıyor?
Evet, buna böyle telefon koyuyoruz.
Şunu ver bakayım. Bu neymiş?
Bunu böyle buna takıyorsun kesin. Böyle bir şey vardır.
Olabilir evet. Bu nasıl açılıyor?
Buradan açıyorsunuz.
Aç bakalım.
Ha, yukarıya çıkartıyor.
Oh, dur. Tamam, fazla çıkmıyor demek ki. Bırak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Mikroskop.
Bakalım bu neymiş?
Markası ne? June.
Bu ne?
100, 400 bin 200.
Bir şey mi? Ana bir şey çıktı.
Aha, buradan gözünle bakıyorum.
Allah, kağıt çıktı.
Görün arkadaşlar, nerede kamera?
Arkadaşlar böyle bir kutunun içinde kağıt çıktı.
Aa, çok güzel. Hayırlı olsun.